Bak üstündeki Selim'in tüylerini görüyor musun?
Evet.
Bunlar daha sıcak tutuyor beni. Haydi bismillah. İyi el ekelemenin sırrı nedir biliyor musunuz?
Kalça.
Kollar. Sadece kol, el kımıldayacak. Bak böyle vücudum böyle kımıldamayacak. Yani kalçayla <laughs> alakası yok.
Yok. E niye kalça sallanıyor?
<laughs> Yok. Oha.
Öyle olacak bak.
İçinden fare pisliği çıktı.
Tamam. Allah.
Oha. Annem nerede?
İyi ki elemişsin.
Ha?
İyi ki elemişsin.
Anne! Of valla. Börek işi yattı.
Emin miyiz onlar fare pisi olduğunu?
Fare pisliği onlar. E? Of ya, tadım kaçtı. Ne yiyeceğiz biz?
Ha alır geliriz. Onu değil mi bu?
Nerede satılıyor?
Markette.
Anne! Hiç sevmiyorum fareleri ya. Bu dünyada en nefret ettiğim canlı farelerdir. Yılanı bile seviyorum, akrebi bile seviyorum farelerden.
Fare çok tatlı ama ya.
Fare çok...
Sen hiç fare eline aldın mı?
Sus. <laughs> Çok tiksiniyorum ya. Şimdi burada kocaman bir yılan görsem buradan izlerim.
Ne?
Fare görsem... Anne gel hurra bakayım bir.
Yok anne.
Çok anne.
Hani?
Anne ağzını mı açık bıraktın bunun?
Ya kenarından kenarından yemiş. Ben görende çok ya.
Az olsa da yenmez anne bu. Onu
Benim,
Ben
nereden bulacağız?
benim çok güzel bir planım var.
Ne?
ne?
Abim hem sigarasını alsın hem onu alsın gelsin.
Satılıyor mu?
Satılır.
Satılır herhalde de. Çok. Çok, çok un çok zebil oldu ya.
Anne niye buraya böyle çuvalla koyuyorsun? Bir pakırla koy, bir şeyle koy.
İşte pakırı su doldurdu baban lazım diye ondan getiremedim. Ben de gelemedim. Olsunlar köpeği.
Ya ne olacak? Zebil olursa yiyelim, hasta oluruz, en fazla ölelim ya.
Ya ya.
Ya yenilir mi fare pislikli şey ya?
Ya zebil olacak ama.
Ya olmaz. Köpeğe yemek pişiririz.
Ben hayatta yemem. Aç kalırım gene de bu şeyi yemem. Bunu yemeyeceğiz yani. Kimse, sen yiyeceksen ye.
Yemez yemez o da yemez de. E getirsinler o zaman taksiyle hem ekmek alsınlar gelsin.
Kaç? Tamam. Şimdi aşağıya ineceğiz. Ekmek işi kaldı gari. Yemek yapma işi kaldı. Börek yapacaktık normalde. Börek. Börek yapacaktık normalde. Unumuzdan fare pisliği çıktı. O yüzden börek işi yattı. Bugün arkadaşlarımla benim planım vardı. Kızıllı'ya, şelaleye gidecektik. Sırf annem börek yapacağız dedi diye o planımı iptal ettim. Geldim. Al işte börek.
Cebinde ne var lan?
<laughs> Salak.
Markete nasıl gideceğiz abi?
Arabayla gideceğim.
E, Sehraban'ın oraya nasıl gideceğiz?
Bakkala gideceğim ben, markete değil.
Tamam bakkal orada yok mudur sizce?
Yoktur.
Köyde tek bakkalda un yok mudur?
Yoktur.
Vardır.
İyi düşünün bakayım bir.
Kesin vardır.
Kesin vardır.
Kesin vardır.
Yoktur.
İddiaya girelim mi?
Bakkala telefon açıyorum.
İddiaya giriyoruz.
Vardır.
Bakkalda un var mıdır, yok mudur?
Un vardır.
Vardır diyorum ben.
Ben de vardır diyorum.
elli lira basarım.
Ben de vardır diyorum, elli lira basıyorum.
Ben de yoktur. beş lira bastım.
<laughs> Hayır, olmaz, aynı basacağız. O zaman biz de beş lira basıyoruz.
Tamam işte elli lira elli lira bastınız, elli iki buçuk elli iki buçuk kazandınız.
<laughs>
Varsa.
Hadi gitmeyecekseniz.
Gidecekseniz gidin, gitmeyecekseniz gitmeyin. Aşağıda iş durup duru. üç saatte ancak gelir. Bugün işimiz kalır. Bugün çok işimiz var. Evime mermer döşeyeceğiz. Ne bu güzellik ya? Ne bu güzellik?
Satanist ben de bu. Baksana resmini oraya asmış.
Satanist değil o, narsist.
Satanist.
Ne bu güzellik?
Narsist kendini beğenmek öyle mi? Satanist.
Satanist de kendine tapmak. Bu kendine tapıyor.
O da kendi.
Of, satanist şeytana tapmak. Gerizekalı.
Sen şeytan değil misin?
Kendini beğenmiş. Şeytan işte.
Salak ya.
Kandı kandı ya. Bu çaydanlık bunun için bu.
<laughs>
He?
Bu çaydanlığın burasına öyle bir şey koyuyorsun, altına ateş atıyorsun.
Canım kendim.
Heh.
Öz sevgi.
Onun için bu.
Kapalı. Yazık. Köyümüzün tek bakkalı da şu an kapalı. O yüzden gidemiyoruz. Yani unu alamayacağız.
Oğlum benim tatlı oğlum benim oğlum.
Ne yapıyorsun köpeğe?
Bak hop bidik yapıyoruz ama.
<laughs>
Hop bidik hop bidik hop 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 bidik. Gel hadi. Evime hoş gel. Dur. Evime hoş geldiniz. Burası salonu. Geniş açıyı alabiliyor musun? Böyle çok geniş açı var mı? Hemen alabilir misin?
Şu an her yeri alıyor ama zaten.
Öyle mi? Tamam. Burası salonum. Burası stüdyo olacak. Çekimlerimi burada yapacağım. Ee, bu duvarların hepsini biz kendimiz sıvadık. Biraz çirkin olmuş olabilir. Önceki halini koyarım oraya bir yere. Ama elimizden bu kadar geliyor. Buranın neredeyse yüzde seksenini biz yaptık. Bu duvarları babam ördü. Eski evden çıkan duvar, taşlarla. Sıvayı kendimiz yaptık. Pencereleri kendimiz takmadık bir. Onu da yapamazdık. Bir de e, üstte betonu da biz dökmedik. Tabii ki de betoncu geldi. Ondan sonra gel.
Burası yatak odam olacak. Buraya ben karanlık oda diyorum. Kapkaranlık, zifiri karanlık ve burası yazın buz gibi oluyor. O kadar güzel oluyor ki burası. Anlatamam size. Burada yazları hep uyuyacağım. Hep. Sürekli uyuyacağım. Buraya çift kişilik bir yatak koyacağım. Mışıl mışıl uyuyacağım. Zaten ses yok. Bir şey yok. Kedilerimi de getireceğim. Dün tabanın şeyini döşedik. Mermerini. Ben buna cami mermeri diyorum. Çünkü bütün camilerde neredeyse bu mermerlerden oluyor. Ee, ucuz olduğu için sanırım tercih ediliyor. Laminant parke sevmiyorum ben. Ee, zaten bu taş görüntüsüne laminant parke güzel gitmezdi. Ne güzel gidebilirdi? Ahşap güzel gidebilirdi zemine. Ama ahşap da çok pahalı. Tabii ki de ahşaba ayıracak bir bütçem yok. Çünkü araba almak istiyorum. Araba için para biriktiriyorum. O yüzden cami mermeri tercih ettim. En ucuz olanından. Ama benim hoşuma gidiyor bu mermerler. Ee, duvarla yer uyum sağladı. Ama size bir sorum var. Bana yardımcı olun lütfen. Tavana ne yapabilirim? Tavanın bu beton görüntüsü bir boyasam yeter mi? Ama hangi renge boyayacağım? Hiç de anlamam böyle işlerden. Ondan sonra mutfağımı da göstereyim. Küçük de bir mutfağım olacak. Orada yemek videoları çekeceğim. Burada en sevdiğim şey zaten kocaman bir şömine. Baca. Ocak. Burada da yemek videoları çekeceğim. Gel mutfağımı gösterelim. Burası da mutfağım olacak. Çok küçük bir alan. Burayı tuvalet diye düşünmüştü annemler. Tuvalet, banyo. Ben de dedim ki burası köy yeri. Ağaç dibine de yapabilirsin tuvaletini. Leğende de yıkanabilirsin. <laughs> Ben mutfak istiyorum dedim. Sonradan işte burayı mutfak yapma kararı aldık. Ee, küçük bir penceresi var. Buradan ışığı çok iyi alıyor. Buraya tezgah koymayı planlıyorum. Tezgah koymayı planlıyorum buraya. Buraya bir mini buzdolabı. Buraya sarımsaklarımı, soğanlarımı asacağım. Tabii bu duvar şu an çok kötü gözüküyor. Bunu e, ince sıvayla sıvı, sıvayacağız. E, daha güzel gözükecek. Ve tavanında küçük bir açık var. Orayı kapatacağız.
Küçük.
Küçük bir açık. <laughs> Ama önerilerinizi açığım. Çünkü ben bu işlerden pek anlamam. Siz Anlıyorsanız eğer bana yol gösterin. İşte şu malzemeyi kullanırsan daha iyi olur. Şöyle yaparsan daha güzel olur deyin. Ben de ona göre bir yol çizeyim. Çünkü biz bu taşların arasını sıva yaptık ya. Onu video yapıp paylaşmıştım. Bana çok güzel öneriler geldi. Keşke hani yapmadan önce sorsaymışım da ona göre bir yol çizseymişim dedim. Zahit şu an buranın dökeleşiklerini çıkartıyor. Zahit bugün çok sinirli çünkü bir sigara krizi yaşadık. Tütün var burada diye sigara almamış.
Şöyle birisi içmiş.
Tütünü birisi içmemiş. Tütünün kağıdını birisi bitirmiş. Ama bence bitmişti zaten.
Aynen. Bence annem değil mi?
Bence bitmişti zaten.
<clears throat> Bak yemin ediyorum içinde bir tane vardı ya. Bir tane kağıt vardı ya.
Bir tane kağıt varmış. Neyse.
Bak sana yemin ettim ya.
Dün benden iki tek sigara almasaydım bugün sigaram vardı. O sigarayı da içmeseydim, tütünü sarıp da içmeseydim bugün üç tek sigaram vardı. Ki önceden de sarıp da içtim, onu da içmemiş olsaydım bugün dört beş altı tek sigaram vardı.
Ben markete inerken niye bir ihtiyacınız var mı diye sorduğumda söylemedin.
Vardı burada tütünü kaldım işte. Ona güvenerek dedim.
İşte çok zaten Zahit'in siniri çok fazla bir çocuk. Ee, sigara da olmayın sıra iyice böyle dellendi çıktı gitti. Ne diyeceğiz bilmem galiba. Bugün bize zehir zıkkım olacak. Bugünümüz berbat geçecek belli. <laughs> Bir de buraya gelmeden önce iddiaya girmiştik. Kesin birileri birileriyle kavga edecek diye. Zahit şıklar arasında yoktu ama bence kesin bugün Zahit kavga edecek. Birileriyle, ya benle ya senle. Ya annemle. Çünkü sigara içmedikçe bu çocuk iyice delileniyor ya. Keşke bıraksa. Bırakamıyor. İşte bu kadar. Heyecanlıyım. Manzarasını da gösterebilirsin şöyle ama. Manzarasına bakın. Devasa büyüklükte bir cam. Çünkü karanlık odanın penceresi yok. Dışarısı için de planlarım var. Ev bittikten sonra buraya da güzel bir şey yapacağım. Tam evin önüne.
Çimen.
Çimen olur, işte çiçek olur, işte ne bileyim masa sandalye olur. Güzel şeyler yapmayı planlıyorum. Bitirdikten sonra burayı kadın takipçilerimi bekliyorum. Sakın erkekler. Sakın. Sakın. <laughs> Burası da evimizin dıştan görüntüsü. Azıcık geriden git. Burası da dışarıdan görüntüsü işte. Çok güzel. Hadi git.
Yavaş.
Lütfen sen yap be. Gözünü seveyim hadi.
Ben çok hastayım.
Hadi hadi.
Sev hadi gözümü. Sev dedim, öp demedim.
Elim düşüyor.
Köpeği elledim, ben de elledim.
Ellemen. Hadi.
Ne yapıyorsun abla?
Hı?
Su mu bekliyorsun?
Gelirse.
O kadar her yerlerde becerikli olma, nazar ettirirsin kendine.
Gelmiş geçmişiz, bizim neremize nazar olsun be.
Allah. Olur olur. Bu kadar becerikli olma. Bak gözüm kaldı benim.
Bana kaynanamı satıyor o.
Şura şey geldi benim de.
Ne? Ne lazım? Mermer gibi bir şey mi?
Aa, tamam şimdi oldu.
Tamam mı?
Döşek tümsek geldi ya.
Hı.
Köpük getir onun anne başına.
Oldu oldu tamam.
Oldu oldu gari anne, oldu.
Tamam ayarladım. Hem de kıpırdamıyor buna taş gibi. Şey bana soruyor nasıl diye. Ben niye buraya oturdum diye.
Sarma nasıl olmuş?
Sarma e, sanki lahananın içine midye koyulmuş gibi.
Midye dolma gibi.
Evet, midye dolma gibi.
Uzun süredir yediğim en güzel sarmaydı. Baba niye başına onu öyle taktın?
Pek güzel yiyormuş
Ha, namaz kıldım.
He?
Namaz kıldım.
Ee, onu takmasan olmuyor mu?
Canı koymadı.
Olur da böyle daha iyi olur.
Ben karnını aldım, bir baktım o da geldi aldım.
Ha. Aa.
Unutmuşum sonra. Yine kalsın.
Sarık gibi olmuş. Kafana güneş geçmez.
Turşu koyayım mı? Turşuyu kendin mi kurdun?
Hı hı. Tadına bak.
Güzel gözüküyor. Bayılırım turşuya.
Bizim turşular nerede? Bir aşağıda turşularımız vardı.
Anne hindi sizin turşuyu arayamayacağım.
Ya hani gördünüz mü yakında? Bir iki bidon turşu kurdum aşağıya.
Çok güzel olmuş. Ne sirkesi bu?
Afiyet olsun. Üzüm sirkesi. Aynı işte bu.
Kendin mi yaptın sirkeyi?
Hı hı. Yok yok, satın alma.
Hı. Sadece sirke koymamışsındır. Su da koydun değil mi?
Hı. E, suyunu az koydum. Bir konserve şişesi su koydum.
Hayır.
Gerisini sirke koydum.
Hı.
Tuzunu attım. Bu şey e, çamlık salatalığı. Sizin şurada bakkalda satılıyor ya.
Hmm.
Onun salatalığı bayağı güzelmiş.
Kimidi be onu yapan şeyle biri yapıyordu. Kooperatif başkanı.
Ama bakkaldan aldı hoca da güzelmiş. Ben de sevdim.
Kooperatif başkanı.
Hı hı.
Şey, hadi sen de
Acayip güzel olmuş.
Var var.
var mı?
Isıtıyorum ben. Kıymalı var.
Ellerinize sağlık.
Sizin ellerinize sağlık.
Geçmişlerinizin ruhuna varsın.
Yoksa turşu A S M R mi?
Yedin mi turşudan?
Hmm.
Acayip güzel.
Ver bakayım.
İyi güzel.
Çok güzel olmuş ya.
Nasip ki.
Nasip. Valla ne iyi ettiniz de geldiniz.
Aynen.
Ben de öyle.
Havamız değişti. Değil mi?
Rüyamızda görsem ben rüyamda aman budur.
Nasip aynı.
Rüyada mayha derdim.
Çok güzel oldu.
Allah iyilerle kavuştursun.
İnşallah insan Allah'ın sevdiği kullarına
İnşallah, inşallah.
Evet.
karıştırsın, kavuştursun.
Biz zaten gözleme yapacaktık ablayla.
Hı.
Bir konuştuyduk. Bugüneymiş nasip değil mi?
Kim konuştuydu?
Bak, bak nerede?
Geçen geldiğinde dediydi burası yapılsın da bir gözleme yapalım.
Bak sana nasıl oldu gene burada?
İşte diyorum ya hani sen o gün söyledin nasip bizeymiş.
Burada da böyle, böyle, böyle.
Bacanın açılışını yine biz yaptık.
Evet. Güzel oldu ya. Bugün de hava gerçekten şansımıza acayip güzel.
Aynen.
Dün üşüdüydük de.
Dün de buradaydı.
Hı.
Ben yoktum da onlar vardı. Ben ev girdim.
Bahar günü gibi değil mi bugün?
Evet.
Bu gelmeyecek. Hadi bizim gidelim. Bugün hava çok güzel.
Ben gelmeyecektim.
Öyle mi?
Ama e, birkaç gündür soğuktu. Bayağı soğuk vardı. Bizim Hacı vardı soğuk yani.
Yakında da böyle güzel hava olmayacak. Tamam mı?
Gezmeye gidecektim ben. Böyle bir aşağıya gitsem var ya. Bittim.
İş işlerken oyun oynamazsan iş işlesin gelmez. Bu bir kuraldır. İşi zevkli hale getirmen gerekir. Yoksa o işten sıkılırsın. Mesela sen influencerlıktan sıkıldın. Sıkılmasan YouTube'a video çekersin. Sonra içerikler üretirsin. Sen sıkılmışsın ya da paraya doymuşsun. İkisinden birisi. Paran bitince tekrar başlarsın. Sen, Ömer, annem işten kaytarmak için elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz. Biz iki köle çalışalım burada. Yazık değil mi lan babama? yetmiş yaşında o adam. Yürü şura. Ömer! Çocuk da yemin ederim bir tuvalete gidiyor. Dört buçuk saatten önce geliyor. Hadi. Geliyor Ömer'in kırıkları. Nuri Bey
Nuri. Abo. Oha!
Abi merhaba.
Burnumun ucu üşüyor. O yüzden yüzümü kapatıyor. Neyse, bir videonun daha sonuna geldiniz arkadaşlar. Uzun süredir YouTube videosu çekmiyordum. Bugün çektim. Allah nasip kısmet ederse editleyeceğim. Editlemezsem bir videom daha zebil olacak. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Benim biraz da teşvik olmam lazım YouTube videosu çekmek için. Ne bileyim, teşvik edin beni. <laughs> Güzel şeyler söyleyin. <laughs> Olmuş deyin, başarılısın deyin, sen yaparsın <laughs> deyin. Ben böyle şeylerle motive oluyorum, teşvik oluyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bir daha beni çek. Hı. Hı.
Hadi görüşürüz.